Burada yeri gelmişken bir konuya daha değineceğim. Dün beni bir arkadaşım aradı, bir memur arkadaşım. iki bin on beş yılında yeğenini yurt dışına göndermişler. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı Yüksek Öğretim ve Yurt Dışı Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından gençlerimiz, bursiyer deniyor bunlara, yurt dışına gönderiliyor ve bunlara maddi destekte bulunuyor. Yani yüz elli bin dolar civarında bir destek alan çocuklarımız var. Ve bunlardan şu bekleniyor. Süresi içerisinde eğitimlerini tamamlamaları. Yani bir şekilde tamamlayamazlarsa diyorlar ki gel bakayım kardeşim buraya. Şu yüz elli bin doları bana geri öde. Değerli milletvekilleri. Dün beni arayan bir memur arkadaşım, devlet hava meydanlarında memur. Kendisi yeğenini göndermiş. Yeğeni de ara vermiş. Bunlara da bilgi vermemiş. Tabii okulu bitiremiyor haliyle. Süre tamamlanmış. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı üç milyonun üzerinde bir parayı bu devlet memurundan ödemesini istiyor. Değerli milletvekilleri. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Bir devlet memuru ki devlet memuru kefil isteniyor. Zaten babasının çocuğun durumu, ekonomik durumu iyi değil. Diyor ki devlet memuruna kardeşim bu üç milyonu bir de elli yedi bin T L'si varmış. O da nereden çıkıyor bilmiyorum. Bize ödeyeceksin. Bir ay içinde ödedin ödemedin. İcra işlemlerini başlatacağız diye kendisine yazı gelmiş. Şimdi bir devlet memurunun yani ortalama on bir bin T L, on iki bin T L alan bir devlet memurunun bu üç milyon küsür T L'yi ödeyebilme imkanı yok.
Buyurunuz efendim.
Ben sizlere de geliyordur e-mail adreslerinize. Benzeri durumda olan birçok insan var, birçok evladımız var. Şunu talep ediyorlar. Diyorlar ki ya ben iki bin on beş yılında dolar bazında borçlandığımda dolar işte atıyorum dört buçuk T L'ydi. Ama şimdi dolar bugün baktım on dokuz yirmi olmuş. E şimdi bunu tamam bir hata yapmış, okuyamamış, bitirememiş. Bu problemi görmezden gelemeyiz değerli milletvekilleri. Yani devletin, devlet yönetme iddiasındaki insanların, kendi insanlarının ödeyemeyeceği borçları sırtına yüklemek, bunu illa öde demek gibi bir hakkı, hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir devlet memurunun bunu ödemesi mümkün değil. Dolayısıyla bu işi çözecek adımların hükümet tarafından atılması bir yeni bir sabit kur politikasıyla, yani beş T L'yi kardeşim hadi
Buyurunuz. Tamamlayınız.
Dolayısıyla bu insanlarımızın yaşadığı acıyı hepimizin hissetmesi, bu bizim de başımıza gelebilirdi. Bizim yeğenimiz, evladımız olabilirdi, bir akrabamız olabilirdi. Maalesef bu acıyı şu ana kadar iktidar hissetmedi. Bu insanların acılarını hepimizin hissetmesi gerektiğini, kendi acımız, kendi problemimiz gibi değerlendirmemiz gerektiğini burada ifade ediyorum. Bir sabit kur ortaya koyalım ve bunların borçlarını yeniden bir yapılandıralım. Ödeyebilecekleri duruma getirelim. Arkadaşım şunu diyor. Maaşıma haciz gelmemesi için diyor. Şöyle yapmayı düşünüyorum diyor. Bakın sahtekarlığa bile başvurabiliyorlar. Birinden borç almış gibi yapacağım. O bana haciz işlemi yapacak, yapacak. Ben ona maaşımdan haciz ödüyor gibi yapacağım ve bu parayı ödemeyeceğim. Sıraya girecek diyor. İnsanlarımıza bu duruma düşür.